Bir paranın iki yüzü. Hem çalışma hem de eğlence. Bugünkü haberimizde bu iki konuya değiniyor olacağız. Eğlenceli bir hayat için çalışıp çabalayanlar bakalım neler yapıyor.
Nedir ya? Çalış çalış. Ana.
İlk durağımız Kabul isimli bölge. Banka aracı soygunu sonrasında toparlanan polis ekiplerini görme fırsatımız oluyor. Bölgeye gelen doktorlar kameralarımıza yansıyor.
Hoş geldiniz.
Bir taşla iki kuş vuruyoruz aslında. Çünkü bu bölgeye gelmemizdeki sebep tamamen farklı. Yellow Jack'in açılış partisinin hemen yanında çıkan çatışma partinin bomba bir parti olacağının habercisi. Zaten parti sahipleri de patlattıkları havai fişeklerle bunu kanıtlıyor. Partiye hazırlıklı gelen mekan sahipleri bir parti otobüsüyle geceye renk katıyor. Müzik eşliğinde partinin tadını çıkaran katılımcılar alkolün dozunu ayarlamakta zorluk çekiyor yeri gelince. Olsun efendim. Bugün son günümüzmüşçesine eğlenelim. Belli mi olur? Belki de gerçekten son günümüzdür.
Şeko gel bir. Buyur abi. Şeko kardeşim sen bir düşüver, abinlerin işi görülsün. Tamam abi.
Şimdi ise paranın diğer yüzüne gelelim. Hep eğlence, hep eğlence nereye kadar? Çalışmak da gerekiyor. Balık partisi diyor rıhtımdakiler bu olaya. Balık tutarken sohbet ve muhabbet etmekten de kaçınmıyorlar. Derler ya hani balık oltayla insan tatlı dille yakalanır diye. İşte tam olarak bu yaşanıyor burada. Tabii biz görüntü alırken büyük bir balık kameralarımıza takılıyor. Ortama girişiyle kendini belli eden büyük balık kameralarımıza iyice yaklaşıp o sihirli kelimeleri söylüyor.
Çek çek, bir de böyle çek.
Ya ben nasıl çektim?
Oğlum bakalım sen beni çek ya.
Tabi balık gibi ele avuca sığmayan beyefendi bir süre sonra tekrardan dikkatimizi çekmeyi başarıyor. Rıhtımda yaralı bir şekilde kurtarılmayı bekleyen beyefendinin yardımına Los Santos doktorları yetişiyor. Su balıksız olur ama balık susuz olmaz. Bu şehirde doktorlar olmadan olmaz. Doktorlarımıza tekrardan teşekkür ederiz. Böylelikle haberimizin de sonuna geliyoruz. Sizlere çalışırken kolaylıklar, eğlenirken de iyi eğlenceler diliyoruz. Haberiniz yok mu? Barış Sağlar.
Çek çek. Dubai yok. Bir yarrağım yok. Ben gidiyorum, yolumdayım. Arkadaş beni durduruyor kafasına göre.